Yaşar Özdemir.
Evet, ağalık seçiliyor.
Dağların ağası.
Ağalık seçiliyor şu an. Son aşamalarda, zirvede. Çelik Medya yaklaşıyor.
Arkadaş, bir de Mehmet Demirel var. Yani burada yabancı yok. Biz Çükünü Mehmet deriz. Labutça. İlla oturmuş şuraya bu koç diyor yeni çiftliğe gidecek. O da benim tarafımdan, o da. Dur bakalım. Sorayım bakayım. Mikrofonu vereyim, görüşü neymiş?
kırk bin elli yedi.
Helal.
Kuvvetli bir alkış. Kuvvetli bir alkış. Eyvah eyvah. Arabayı murabayı boşuna sattım çıktım buraya mı? Ah. kırk bin elli yedi Mehmet Demirel'den. Mehmet Demirel'den kırk bin elli yedi. Şöyle uzaklarda bakayım bir beni arayan soran var mı ya? Benim aradın, şapkayı salladın. Cuguli, benim aradın. Evet. Şimdi ikinci bir ağamıza soralım. Ağa dayına, Yaşar Özdemir'e. Dağların dayısı. Dağların dayısı. Değerli başkanımız. Evet Yaş- Yaşar, sana soruyoruz. Allah Yaşar Özdemir ne yaptı biliyor musun? Yandan bir yana aldı. Mehmet Demirel'i yıktı. kırk bir diyor adam ya.
Burun, burun farkıyla.
kırk bir eyvah. O yüzünüze gidecek. O çok uzağa gidecek. Biz havalayacağız herhalde böyle giderse ya. Ey yeni çiftlikler. Ya yeni çiftlikten yok mu ya? Hasan enişte nerelerdesin? Şöyle bir çık da bir destek ver de şuraya götürün şu koçu ya. Koç gidecek. Evet. kırk bir dedi. Başkan. Şöyle eski ağamıza soralım.
Sıradan.
Ağlıyor da ya eyvah diyor. Gücüm de yetmeyecek hellem diyor. Arabayı satacağım diyor da. Ama arabayı müşteri bulamaz bu yanda. Evet ağamız.
Koçu aldım gidiyorum ben.
Ben götürürüm ağam, sen yeter ki al.
Yok ben getireceğim.
Ağa koçu tuttu vallahi götürecek.
kırk beş bin iki yüz elli.
Helal. Helal.
Şu anki mevcut ağamız, resmi kıyafetli ağamız kırk beş bin iki yüz elli dedi. Bana destek çıktı. Teşekkür ederim. Yeni çiftliğe gidecek koç. Hiç olmasa bu kulağa düşer bana.
Şimdi tabii bu esnada yine adayımız var burada. Yine geç geç adaylarımız var. Bir de onlara soralım.
Sıradan.
Ne diyecek?
Çektik.
Evet.
Çektik.
Kemal Köklü'nün oğlu İsmail Köklü'ye soruyorum şimdi de. O ne diyecek? Evet İsmail Köklü. Mikrofon sende.
kırk altı elli dokuz.
Helal be.
İyi bir artık. Bu genç evladımıza iyi bir alkış ister. Allah bin kere razı olsun. Cesur. Cesur bu derneğe bir katkı yapmak istiyor. Böyle arkadaşlarımızdan, böyle evlatlarımızdan Allah bin kere razı olsun.
Fazla fazla da sıkmayalım.
Biz. kırk altı bin elli dokuz. altmış desem bu yanki yıkacak beni. Ne yapacağım bilmiyorum ki, diyemiyorum ki ya. Ya ne diyeyim? altmış değil mi? Değil mi? Mustafa altmış değil mi? Tam bir lira noksan, bir lira. Bir lira noksan. Neyse, en sonunda çıkalım biz. Kimse almadı o zaman. Evet. Ramazan Sıvayı. Bir de onu soralım bakalım. Bu geç yeğenimiz ne diyecek? Evet Ramazan Sıvayı, mikrofon sende.
kırk yedi bin.
Ramazan Sıvayı kırk yedi bin dedi. Ya maşallah. Maşallah. Kuvvetli bir alkış edin. Genç bu, genç. Hayata yeni atılıyor. Genç bir arkadaşımız, genç bir evladımız ya. Bunların böyle demesi bana gurur veriyor. Ben yetmiş bir yaşındayım. Ben gidemiyorum ama adam gidiyor ya. Maşallah var. Ne güzel. Evet. Ama Ahıska'dan Bilal'ın oğlum
Alaaddin Ünsal.
Alaaddin Alaaddin Ünsal var bir de. Başta oturuyor, baş köşede oturuyor ha. Valla bu Alaaddin çok biraz. Ben korkuyorum, bu alacak koçum. Evet Alaaddin. Alaaddin'den bomba patlattı, bomba. kırk sekiz dedi, kırk sekiz.
Hani alkış?
Hani alkış.
Hani alkış kardeşim?
Genç bunlar, genç. Derneğimizi de yöneten gençler. Arkadaş ne varsa gençlerde var. Benim gibi yaşlılar bitmiş artık ya artık. Bir şey